Komik bir çocuk.
Komik, çok komik.
Ya enteresan bir kafa yani.
Yani komik. Ben Taner'i hani ilk baştan beri biz beraberdik. Çok hani seviyorum. Hala daha da öyle ama hakikaten bazen öyle bir an geliyor ki tahammül edemiyorsun. Yani her şeyi düşünün, açsın, sıkıntılısın, özlemin var falan. Ya bir de Taner o esprileri falan bazen artık ben bile hani en sessiz sakin olmama rağmen çıldırtıyordu. Hakikaten tahammül seviyesi.
Ama tabii çok iyi kalpli ve hani bir yerden sonra
Evet, evet,
Tabii canım, yani iyi
sinir etse bile seni
evet.
kalpli.
tekrar dönüp geri gülüyorsun ona yani. Çok iyi kalpli. Gözünden belli yani.
Evet canım, hiç kötü niyet yok
Evet.
Evet.
çocukta yani. Kızlar kızlar diye.
Şimdi kısmeti çok açık <laughs> oldu.
Ha, o olmasa, o olmasa belki bu kadar eğlenceli de olmaz da böyle de bir gerçek var yani hani.
Evet.
Evet.
Bu.
Şey, Taner'in sana Dutch Goş, Goş mu diyordu? Ne diyordu?
Evet.
Daçmin goş.
Dutch mi?
Tişörtleri var artık, tişörtleri falan satılıyor Dutch Mingoş falan. Beni her gören dışarıda Dutch Mingoş falan diyor artık.
Şaka diyor, sıkıntı geldi değil mi?
Evet. Yani ilk gülüyorum ama bazen evet hani diyorsunuz hayır benim adım Taçmin hayır falan oluyorum öyle.
Hadi seyredelim.
Taçmin! Taçmin! Koş! Kurtar beni! Taçmin koş! Kurtulabiliriz buradan! Tekne yaptım. Bizim sandıktan güzel tekne oldu. Buradan Türkiye'ye gidebiliriz. Koş! Derya sen de koş! Kaçmanın zamanı geldi artık.
Ha, tekne yaptım kurtulalım.
Daçmin goş.
Dutch Goş.
Evet. Her şeyde beni bir çağırma isteği vardı. Bilmiyorum, biz iyi anlaşıyorduk herhalde, o yüzdendi. Ben gidiyordum, dinliyordum onu böyle iyi niyetle.
Sen ama şeysin yani, öyle herkesle arkadaşlık kurabilecek iyi niyetlisin.
Evet.
Taner konuşuyordu fareyle pazartesi günkü görüntülerde, bayağı onu eğittiğini falan zannediyor.
Evet.
Fare koşmaya başlayınca koş diyor. <laughs> Öyle komut veriyor. Eğittim ben bunu diyor. <laughs>
Taner evet farelerden sizi koruyacağım, onları eğiteceğim gibi bir takım açıklamaları oldu adada da biz.
Evet. Beni çağırın falan diyordu. Bayağı onlarla konuştuğunu gerçekten zannediyordu.
Aa, bir de bir şey daha vardı. Neydi? Kertenkeleyle mi?
Gerçekten.
Kertenkeleyle de kafa sallıyordu karşılıklı.
Kertenkeleyle falan. Ha,
Evet.
Evet, evet.
öpüşüyorlardı falan, böyle birçok şey yapıyorlardı yani.
Taner
O doğa sever bir insan.
Evet. O bir sana yükselmiş değil mi?
O yani
Bir hoşlanmış senden falan. Söyledi, burada da itiraf etti. Ne dedi? Bir şey dedi. Tam hatırlamıyorum cümlesini de.
dedi.
Ne demişti?
öyle mi olmuş? <laughs> Öyle mi olmuş?
Beğendim dedi.
Hatırlayan var mı?
Yani en çok hani kızlardan Özge'yi <laughs> bir süre sonra kopuyor.
Hiçbirimiz dinlememişiz. <laughs> Soruyu sorduğumu hatırlıyorum da cevabını hiçbirimiz dinlememiş.
Hani en çok kızlardan Özge'yi seviyordum diyor. Ben de çok sevdim Taner'i. Çünkü Taner gerçekten hani çok iyi bir insan. Yani hani gözünde görüyorsunuz o iyiliği, saflığı onda. Hani öbür türlü bir şey ben hiç düşünmedim. O beğenmiş olabilir. Çok yani şimdi kısmeti çok açık onun zaten.
Yani.
Yani en son bana şöyle bir haber geldi.
Evet.
Taner seni bıraktı, artık Sabah'a e, çıkma teklif edecek diye bir haber geldi.
<laughs> Öyle mi? Eyvah.
Öyle bir duyum aldım. <laughs>
Şaka diyorsun. <laughs>
Ben sana, tacımı sana devrediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin diyorum.
Burada çok keyifli bir program geçirdik. Gerçekten hani güzel.
Eminim Taner çok keyifli bir çocuk.
Yani hani canlı yayında tabii ki Taner'i zapt etmek falan.
Taner evet.
Çünkü hiper bir insan yani onu e, zapt etmek zor.
Çok.
Ne bileyim ben burada bir sürü yangın tüplerinde bayağı bir sıktı.
Gördüm.
Temizlendi mi köprü? <laughs> Bizim köprümüzü kirlet. Temizlenmiyor değil mi? Neyse sezon bitiyor işte. Yeni köprü çekeceğiz seneye. <laughs> Yeni bir köprü görüntüsü <laughs> falan baksana bütün yerler böyle lime lime şeyler, beyazlar var ya, onların
Evet
Biz
hepsi
hala var.
şaşırmıyoruz ama biz onunla
oradan yani. Sizin şaşırma.
En iyisini yapmış.
çok uzun süre yaşadığımız için
İyi ki stüdyoyu falan hani daha başka bir şey yapabilirdi kesinlikle.
başka şeyler de yapabilirdi. <laughs> Yani o iyi bir şey yapmış.
Yapabilir, bir çekindi de benden ilk defa falan görüyor ya böyle herhalde yani. Bir çe- hem çekindi hem çekinmedi gibi hissediyorum ben.
Olabilir. Yani o çok enteresan.
Ama böyle miymiş? Öptüm öptü de beni yayında.
Öper.
<laughs> Eyvah.
<laughs> Beni kaçırdı falan birkaç kere.
<laughs> Dikkat etmek lazım.
Yani zaten hep böyle bir işte Viking
Nasıl kaçırdı?
Kucaklayıp.
oluyordu. İşte o oluyor, bu oluyor. Hep bir karakterlere giriyor. Her seferinde beni kaçırıyor. <laughs> Yani öyle.
Şaka diyorsun.
Senaryo oraya bağlanıyor. İşte Viking oluyor, beni kaçırıyor. Korsan oluyor, beni kaçırıyor. Öyle birkaç kaçırma teşebbüs alıyor işte güya kaçırıyor.
Nereye kaçırıyor?
Ben çığlık atıyorum falan.
Odanın içinde.
Öyle. Öyle bir durumu.
İki, iki adım yürüyorlar sonra yeniden Özge iniyor.
<laughs> Aynen dönüyorum.
Yani tabii ki.